Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte market nasıl indirilir? Arkadaşlar market yapmış ya, hani arkadaşlar size arkadaşlar onu göstereceğim neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video beğeni ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, çok yorum geldi arkadaşlar. Arkadaşlar e, size öğreteceğim arkadaşlar, bakın. Önce bir like atın, kanalımıza abone olun. Yine arkadaşlarımıza kanalımıza alın, zil bası like atsın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz, tamam. Aileniz bir tane market sildi. Yani oyundan sildi. Yani çok emek verdiğiniz oyundan sildi arkadaşlar. Yani en sevdiğiniz marka. Marka sildi. Şimdi arkadaşlar marka yine yine indirip nasıl indirip arkadaşlar bakın şuraya giriyorsunuz. Bakın şu. Şuna girdik. Tamam mı? Şuna girdik. Arkadaşlar <clears throat> burada bir şey var. Bakın. Bakın tekrar göstereyim. Burada bak şu. Şu mavi olan var ya arkadaşlar, aşağıdaki bu boş verin, yukarıdaki. Yukarıdaki bu şurada bir tane mavi var. Mavi. Yukarıdaki bir tane mavi var. Onda şuna basıyorsunuz. Ve buradan, tamam mı? Burada sildiğiniz oyunları burada ala. Yani yani tekrar basıp indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu arabayı indiriyorum. Bu araba e, silmiştim. Şimdi bunu bunu e, tekrar indireceğim. Burada marketlar var. Bir tane market indirdim. Şimdi bastım. Şuna bastım. Bakın. Bilmeyenler. Şimdi oluyor arkadaşlar. Birazdan oluyor. Heh, oldu. Gördüğünüz gibi indirdim. Bu oyunu size araba. Bakın araba burada. Araba burada. Şimdi ben arabayı sileceğim arkadaşlar. Tek araba oyun yok. Neyse arkadaşlar, umarım beğendiyseniz like unutmayın. Görüşürüz.